Ben değersiz miyim anne?
Sen çok değerlisin. Çok kıymetlisin. Sen de farkındasın bunun. Sadece kolayına böyle geliyor. Hepsi bu.
Ne demek o?
Cihan, bir şey söyle bitsin dedin ya oğlum. Duymak istediklerini mi söyleyeyim? Yoksa gerçekleri mi?
Hangisi beni iyileştirecekse onu söyle anne.
Gerçekleri yani. Hayattaki en kolay, en kestirme kaçış yolu kurban rolünü oynamaktır oğlum. Kendimden biliyorum. Sen de bu rolü çok sevdin. Yapma. Yapma oğlum. Yapma. Kendini romanlardaki o görkemli, cesur kaybedenler gibi görüyorsun.